Tamam dedi, biletini alıyorum. Çıktım, Ceren var. Ceren benim arkadaşım, onlar da onun arkadaşı. Beni almaya geldiler otobüs olmadığı için bu saatte.
Tamam.
Benim sevgilim kapıya gitti konuşmak için. "Abla," dedi, "Melek'in babasını çağırır mısın? Konuşmak istiyorum." dedi. Babam da "Siz kimsiniz?" diyerek üstüne yürümeye başladı.
Kim olsa yürür elin adamları.
Tamam, tamam, sen abla bekle.
Hani ilk başta benim erkek arkadaşım hiçbir şey yapmadı. Konuşmak istedi, babam üstüne yürüdü. İtiş kakış oldu, babam tam görmedim ben. Yalan olmasın.
Baban bindirivereydi seni arabaya, baban götürürdü garaja kadar.
Kafasını çarptı sanırım.
Bekle abla, bekle, bir dinleyelim.
Kafasını çarptı sanırım. Sonra amcam yukarıdan elinde kürekle falan inmeye başladı herhalde. Kavga böyle büyüdü. Babam benim üstüme de yürüdü, beni de dövdü.
Senin şikayetin var mı kardeş?
Evet var. Ben de şikayetçiyim.
Babandan şikayetçisin.
Tamam. Şikayetçi olacak. Onlar da senden şikayetçi.
Benden ne şikayet olacak? Bunlar benim evime geliyor. Tabii ben de
Hayır.